Denizin rengi kadar maviydi umutlarım. Gökyüzü kadar masum, bulutlar gibi bembeyaz. Bırakıp gittin beni, üstümde kocaman bir enkaz. Tek başıma kaldım ben, yoktun sen. Gel demedim sana, anlarsın sandım. Çünkü sen gözlerimi okuyandın. Sonra sarılırdın, bana iyi gelenin sen olduğunu işte o zaman anlardım. Şimdi gözlerimin rengi gibi karardı umutlarım. Bir süre acıdı canım, kolay olmadı ama kanamıyor artık yaralarım. Her gece senin için dua eden beni kaybettin sen. Yalan dolan aşklara gönül verdin, unuttun hemen. Ve ben sanardım ki ilacım sendin. Sanmıştım ki beni severdin. Yanılmışım. Gerçeğe gözlerimi kapatıp sana açmışım. Koca bir yalanı doğru sanmışım. Haram kokulum, başlangıcı olmayan sonum. Solum, soluğum, şimdi yoksun ama iyi ki oldun.